Benim ne güzel planlarım vardı ya.
E şimdi sen Barış beni arıyor bir saniye.
Alo.
Alo buyurun.
Ay ölüyorum.
Beyarrak benim PlayStation 5'im nerede?
Kardeşim PlayStation 4 var elimizde, olmaz mı?
Koyarsın diye hep de ambargo uyguluyorsunuz.
Oğlum sen 3'ten 5'e çok ağır bir geçiş olur. 4'e geçmen lazım senin önce.
Ya sen var ya, sende bir gram şeref varsa ben en az şerefsizim. Bak o kadar diyorum.
Kardeşim seni izleyerek böyle oldum. Biraz daha başarılarını devamını devam ettirirsen.
Ooo. Abi TikTok'ta mı takılmaya başladım?
Ha.
Laf ne?
Arkaya da kurumuş boğazım açtım bu arada.
<laughs> Ne yapıyorsun be?
İyi kardeşim oynuyoruz, ne bak.
Kardeşim sana ne diyecekti?
De.
Biz videoyu çekeriz bir ara. Sen zaten bunu Evo ile çekecektin. Demektir ki ben seni bir ay daha
Ya ben şimdi seni not almıştım ajandaya.
siktir git lan.
Oyun başlıyor, oyun başlıyor, sonra konuşalım. Uçaktayım, çekmiyor. De.
<laughs>
Ha, uçak.
PUBG
Ne?
Kanal sahibi
Tamam onu yapalım.
Tamam. Ben senin numaranı
Ha ha, bana UC göndersin. Ha ha.
Lan hadi atlıyoruz, atlarık alo.
<laughs> Ben oğlum tam sana salladım sen.
Atlarık atlarık adamlar geldi. Mito adamlar geldi Mito.
Kardeşim tam sen uçur geliyorum. Ben tam sana salladım, ondan aradın sandım ben. <laughs> Sıkıntı değil kanka. <laughs> Barış özür diliyormuş arkadaşlar.
Defend the mark.
Tamam kanka, biz şimdi uçaktaydık, atladık. Arayacağım ben seni sonra, tamam. Kapat lan! Tamam geldim.
Mito hadi Mito.
Geldim. Ya sen beni... Oğlum sen bana suikast düzenledin bir saniye.
Mito hadi.
Ananı avradını. Lan ne oldu bir anda? Çok hızlı oldu bu.
Mito bir şey yap, bir şey yap.
Ne bir şey yapayım.
Oğlum her yerde adam var gel.
Ölüyorlar. Oğlum ne oldu ben?
Oğlum sen niye orta binaya gelmedin?
Düştü. Ben yanlışlıkla buraya düştüm. Sen bana suikast düzenledin.
Kardeşim sen ne oldu? Motor oldu.
Kardeşim telefondaydım.
Ya yürü.
6 kilim var. Kaç kilin var?
Kardeşim 9.
Yalan söylüyorsun. Niye çık?
Nasıl ya?
Ne demek nasıl ya?
Ya o evet gördünüz Mito hemen motor oldu.
Arkadaşlar Barış'ın suçu ya.
Mito anında motor oldu.
Beni aradı şey yaptı ya.
Beni bağlar mı?
Bağlamıyor doğru.
Senin için ölmedim mi? Kim vurdu seni?
Beni kim vurdu biliyor musun? Ben bakıyorum. Kozmik karınca diyor.
Sağımda da solumda da adam var.
Hadi buyurun. Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Kozmi'ye mi öldün?
Evet.
Saniye.
Buna mı öldün sen?
<laughs> Kimdi o gör?
Ya Mito ya.
Lan oğlum telefondaydım, ortaya indim ya, ne olduğunu anlamadım.
Mito ya. Ya Mito ya.
Bu ısınma o...
Chat, Mito'ya bir yazıklar olsun.
Arkadaşlar ilk oyunun günahı olmaz bu arada.
F değil ya. Yazıklar olsun.
Ünlem UC yazarak Egoist'in kanalında çekiliş.
Ya oğlum deme. Bizimkiler UC yazıyor şu an.
Yazarlar ya, vereceksin oğlum o UC'leri. Öyle yok. Öyle yok bedavadan PUBG yayını. Zoom 10 lira. Dur. Aa bu niye? Dur şey yapmam lazım.
O ne yollamış? Nasıl 10 lira yollamış ya?
Discord'u yönetici açıp geliyorum. Zoom TV 10. yayın kutlu olsun. Kader 2. yayın Mehmet 1. yılın kutlu olsun. Pagal abone olmuş. BNYK'ya 1. yıl. Hoş geldiniz. Eyvallah. Alo. Heh. Alo. Alo. Awaiting endpoint diyor. İnşallah dur bakayım. Şöyle yapsam. Hop şuradan.
UC.
Tamam. 10 numara. Şu an hazırım.
Beyefendi ne zaman ayakta kalmayı düşünüyorsunuz? Ona göre oynayalım.
Kardeşim yerler tozlanmıştı Sanhok'ta. Oraları bir alayım dedim. Ne oldu? Sıkıntım var.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Heh, şimdi oldu.
Hadi bak. Geriliyorum ya. Ben geriliyorum böyle ya.
Şimdi oldu. Bu oyun bizde bu arada.
Vallahi.
Kaç kill istiyorsun onu söylesen sadece bana.
Kardeşim ölmemeni istiyorum.
Tamam bitti bu oyun. Az önce ama bir bana şey olmuştu.
Ne olmuş olabilir? Allah aşkına o bok nasıl bana atıldı?
Ama dikkatim dağıldı. Sen beni ortaya indirdin.
Ulan yine şerefsizlik bizde chat.
Sana evet.
Vallahi yine şerefsizlik bizde ya.
Ben sana güvendim dedim, herhalde düzgün bir yere indirecek, bir baktım ortadayım.
Tabii tabii özür dilerim kardeşim. Gerçekten.
Bir daha olmasın bu arada. Aynısı olursa Alt F4 çekerim.
Sen Barış abimden bir şeyler öğrenmişsin ha. Vallahi billahi bak.
Oo Barış. Bütün itlik, bütün şerefsizlikler hepsi.
<laughs> Kardeşim ben bir öksürüyorum. Korona mıyım acaba ya?
Çok geçmiş olsun ya.
Dün de İslam'la görüştüm. Hadi hayırlısı ona da bulaşmışsa.
İslam'da korona olabilir. İslam koronanın çıkış kaynağı.
Ben...
Patient Zero.
Ya o var ya kesin bana nargile yapacaktı, o yüzden gelmedi ya.
Bu arada iki defa daha Ramus dersen yayınımda ban yiyorum ben de.
Öyle mi?
Tabi. Twitch'te banlı ya.
Ramus Ramus.
Yasak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ramus Ramus Ramus.
Aha. Kanal gitti.
Arkadaşlar yarın yeni videom hayırlı olsun. Bir saat boyunca Ramus 53 derim. Kanka ortaya atlamayayım ben.
Atla atla. Ben ortaya gelemedim. Öyle bir sıkıntı oldu.
Okey.
Şimdi atla. Bak Muhim Pro YouTube var, gördün mü? Ha işte şimdi bak nasıl vuruyor bizi.
Aha. Kozmik Karınca'nın yan hesabı o, biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Let's go. Arkadaşlar normal PUBG'de oynuyor oynuyor. Burada ölüyor. Ben de anlamıyorum.
Kardeşim biz bu oyunu eğlencesine oynuyoruz.
Kardeşim ne oldu ya? Mute'da mı kalmamış? Ne olmuş?
Şey mi? <clears throat> 1500 metreden Uzi ile kill alınır mı? Hayır, alınamaz. Videoya giriyorsun.
<laughs>
Hah şimdi ya. Az önce tek elle oynuyordum biliyor musun? Tek elle 9 kill aldım.
Ya sen nesin ya?
Gelen var, ölmezsen sevinirim. Arkana indi adam. Sen niye aşağı indin?
Burayı seviyorum kardeşim. Mito filmi de çaldım gördün ha. Ah! Mito! Mito abi! Ya Mito böyle oyun mu oynanır ya?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ayakta kalırsan ben de oynamak istiyorum.
Efendim?
Sen de birlikte.
Ama o da sattı bizi. <laughs>
Yani tek başıma bıraktıktan sonra ölmeme gülmen gerçekten hayret doğrusu. Ölecek misin böyle?
Benim anlamadığım şey, ben adama hasar veriyorum. Kan çıkıyor, hasar çıkmıyor ama. Onu tam olarak bir çözemedim.
Kesin öyle. Tabii tabii kesin öyledir ya. Aynen.
Oğlum bütün chat dedi Mito niye sattı orada falan yazıyor şu anda hepsi.
Ben şu adamı ikiye böldüm. Parçalarına ayrıldı. Yerdeki koluyla ateş etti biliyor musun? O ne oldu? Bir şey oldu bana. Çay demlendi bana. Çay doldur.
Çay mı demlendi sana? Popülerlik attılar. Hadi neysin ha?
Arkadaşlar popülerlik atarsanız birinciliği alıyoruz.
Hatun abimiz geçmek üzere.
Çok az kaldı şu anda.
<laughs>
Birinci rakibimizle. Ezeli rakibim aynı oyuna denk geldi.
Bir dakika abi, ben bir kameramı kapatıyorum. Bak ne yapacağım. Nasıl oynuyorum şimdi.
Ananı avradım.
Chat bak şimdi. Mito sen de kamera aç, counter olsun birbirine. Hadi bakayım.
<laughs> Güzel şaka, güzel şaka. Olmaz öyle.
Arkadaşlar kameramı kapattım sizin için. MİTHREİN gibi oynamak için. Burada hemen eşofmanımı çıkartıyorum. MİTHREİN gibi donla yayın yapacağım. Nasıl gözükmüyor.
Bu arada don da yok. Bugün özel, bugün özel. Açıklıyorum bugün özel.
Oo baby.
Bugün özel don da giymedim. <laughs>
<laughs>
Ölmezsen oynayacağız inşallah. Ha?
Kardeşim sakin ol. Sadece sakin ol, izle.
Ben gayet sakinim. Yok biliyorsun diye birlikte oynayalım dedim PUBG Mobile ama bilmiyormuşsun galiba.
Özür dilerim bu arada kalbini kırdım bir an ama. Aa öyle mi? Abi çok pardon. Hemen hallediyorum abi.
Şey çekelim istiyorsan.
<coughs>
Konsept video çekelim istiyorsan. Oynamayalım.
Ya kardeşim böyle TikTok izleyelim falan, ne uğraşalım ya.
Tavayla rakip. Tabi tabi.
PUBG Mobile en iyi TikTok videolarını izledik ya. En iyisi oğlum. Ne uğraşıyorsun ki?
TikTok izleye izleye unutmuş adam baksana. Yandık.
Ah! Ah! Ah!
Ne oldu?
Ah tamam. Elgato gitti geldi de.
Oluyor öyle. Sen telefondan mı oynuyordun?
Kanka bak. Tabletten.
Tamam.
Gidiyorum. 35 kill gameplay atıyorum. 100.000 izleniyor. PUBG Mobile komik TikTok videoları izledim atıyorum. 1 milyon izleniyor. Şimdi ben ne yapayım?
Tabii tabii. Ben PUBG Mobile oynuyorum. PUBG oynuyorum. 6000 7000 izleniyor. YouTube videosu izliyorum. 15.000 izleniyor. Easy.
Ya o zaman kardeşim kaliteli içerik.
Hayat. Demek ki video izlememiz lazım.
Her zaman kaliteli içerik o zaman.
Doğru, doğru. Tabletle oynuyor şu an evet.
Bir top videoya girişini yap kardeşim.
Allah akıl fikir versin.
Maçı kazanalım. Ben senin için bekledim şimdi.
Ben gireceğim birazdan, bekle sen. Şu aşağıda bir daha in öl, ben gireceğim o zaman işte.
Bak bak kalabalığa bak bak.
Nereye gittin sen öyle? Heh. Ya burası niye böyle ya?
Nasıl kardeşim? Yine neyini beğenmedin buranın?
Ama adam silah buldu. Bende yok. Oyun silahla oynanıyor. Bravo.
Aldım sana vuranı.
Bir tane daha vardı orada.
Silah ver lan.
Kanka çatı dolu ha.
Kulağım yok.
Solumuz var. Geliyor kanka şimdi yukarı. Lan nerede bu çocuk?
O çocuk en altta bence. Aynen en altta.
Duvar bekliyor. Duvar bekliyor solda.
Ben düşeceğim, sen beni... O beni düşürecek, sen de adamı düşür. Hadi go.
Düşüremerim, düşüremerim.
Plan işe yaradı mı?
Düşüremerim, düşüremerim. Ama Mito ya.
Ama biz orada abi taktiksel oynamamız lazım.